Gerçek olsun diye söylüyorum.
Sedye taşırken de arkadaşlar.
Psikolojinizi ona göre psikoloji yapacağız.
Onlar da gerçekten bir şey yapıyor zannedecekler.
Olsun.
Yok, biz tanıdığımız için normal olarak düşünüyoruz.
Mustafa Hoca'yı yazdım, seni de yazdım.
Abi örtelim üstünü, bağlama yöntemi. Örtelim
Bağlama da var.
Bağlayalım.
Üşümez ya abi, üşümez.
Bağlıyoruz.
Bağlama yöntemi zaten Şey yapacağız, bağlarız.
Abi ben bağlayayım. Üşümedi ya abi.
Tacı bağlamasın, bağlasın, bağlasın.
Bağlayalım. Taşın üzerini gösterelim.
Hı hı.
Tamam.
İp getirdik mi?
Tamam öyle.
Var var, ip var.
İpleri getir.
Abi bağlayalım o zaman sen.
O zaman bir şey, e, abi bir kalk da battaniye
Bir kalk abi.
Battaniyeyi bir serelim.
İyileşmişsin, haber aldık. Ondan da kalk.
Var var, battaniye var burada.
Bunu tek
Ha, var mı başka?
Hiç bozma. Çapraz yatsın.
Bu yeter mi?
Çapraz, çapraz yat abi.
Tek battaniye ve çift battaniye yapabiliriz bunu.
Onu biraz daha uzun olan.
Battaniyeyle mi alacaksınız?
Battaniyeyle bağlayalım, buraya alalım.
Şeyi- Yok yok, şunun üstünde bağlayalım.
Sedye bağlayalım ya.
Sedyeye çapraz koy battaniyeyi.
Tek battaniye mi yapacaksınız?
Gel abi, gel buraya gel.
Bunu tek battaniye veya çift battaniye ile bağlayabiliriz arkadaşlar.
Çek ayak ucuna doğru çek biraz.
Yat abi.
Kafa burada.
Çocuk bunu da yapar gibi değil mi?
Baş bu tarafa gelecek.
Tamam.
Gel gel gel, az daha gel abi.
Sollarını yanına.
Anlaşıldı, bu pantolon senin değil abi.
Şöyle alt
Sen çek.
Burayı da çek.
Onu içine al ondan sonra.
Yaralı öyle şeyler iş yapmaz.
He?
Senin
Hüseyin hocam şu ipine
Bir ver abi. Şuradan bağla. Ya
bu yetecek.
Kazık, kazık bağıyla
Evet,
Yalan yaralının gözüne kulağına dikkat edin.
Bak bağırır mı? Sal oradan.
Ver abi.
Topunu ver ipini abi.
Bacağın içinden geçsin.
İpin tamamını ver abi.
İstersen. Ucunu ver.
İdareli kullan da ipi yetsin. Şey yapabilir. Ucunu keşke biraz daha açık olsun.
Bacağın içinden de.
Alttan veriyor. Yok, fark etmez ya.
Şimdi bunu dört, dört noktadan Göğüste şu kısımdan, kalçadan, diz kapaklarının altından ve ayaktan bağlayacağız.
Tutarım. Ver, Ver Hüseyin. Şunun içinden geçsin.
Yani sedyeye değdiği noktalar.
Şuradan
Yani vücudun, vücudun şimdi aşağı doğru sıyrılmaması için üçgen gibi ya vücut.
Normal
Altlarına doğru yapacağız ki sıyrılmasın.
Bu eski e, en baştaki e, pursaya attığımız benzemiyor.
En baştaki düğüm.
Biraz
Bu kazık düğümü.
Tamam.
Tam kazık düğümü.
Çok da fazla şey yapmayacaksın.
Çok sıkmadım abi.
Onu tekrar gösterelim.
Sıkmayacaksın. Bel hizasından.
Aynı şekilde karşıya veriyor.
Çözelim mümkünse.
Evet. Muhittin abi iyi bir insandı. Teşekkür ettim ben de.
Arkadaşlar yakınlarınızın hepsine selam söyleyeceğim.
Komplesini geçir, orayı bırak. Burada önemli değil.
Şu beli alalım.
Çiçek de koydular Muhittin abi başına.
Vallahi billahi.
Aşağı doğru biraz şey yapacağım.
Orayı kastır biraz.
Muhittin abi Ankaralı Namık da böyle bir ay önce tatbikat yapmış. Ondan sonra bir ay sonra gitmiş bak. Allah gecinden versin.
Lan ne yapıyorsun adam?
Klip çekmiş, köyüne gitmiş.
Öyle sıkılır abi, yoksa düşer bu.
Şey çek. Çek.
Abi ya bunu ters çevirmek lazım.
Balkondan
Çok sağ ol canım.
Ha yine oradan alacak. İçinden alacak.
İçinden.
Aynı bankadayız.
Pardon.
Çek, çek, çek. Şimdi ayağına doğru götüreceğim. Çapraza, çapraza Kubilay.
Ayağın ha tabandan.
Üstten, üstten Kubilay.
Üstten dolay, Tamam ters çevir.
Her çevirelim diyorlar. Sen
Bir daha ayağına dola, ayağının altına dolayacağım Kubilay.
Geçen sene benim
Dur, tabanından. Kubilay.
Tabandan abi.
Arkadaşlar boşluğundan öyle alttan değil. Şuradan alacaksın. Şuradan topuk boşluğundan.
Aşağı kaymasın diye.
Şimdi şuraya vereceğim tekrar.
Aşağı doğru kayarsa.
Şuradan.
Şimdi bunu normal takla attırsam bile sedyeden ayrılmaması lazım yani.
Attıralım bir takla attıralım.
Görmemiz lazım hocam şimdi. Sen teorik olarak söylüyorsun da.
İşte göreceğiz, bakacağız.
Bir çevirelim abi onu.
Tersten mi geldi?
Terse geldi.
Tersten geldi.
Hüseyin.
Bu taraftan al.
Çevirelim değil mi?
Tabii bir takla attıralım.
Şuradan alacağım.
Güvercin takla.
Heh.
Hayır. Şu kişisel olarak diyorum. Özel olarak yaptırmak istedim yapamam.
Ver bakın bana. Olmadı olmadı.
Oraya kadar gidecek.
Dur.
Aslında oraya bağlayacağız ya.
Yok ya. Şunu alttan gidecek. Şöyle olacak ha.
Volkan seni çok seviyorum arkadaşlar. Taci,
Sevmiştim.
Altından geçir abi.
Taci okumaya başladı mı?
Şu düğme çekti. Şöyle şeyden yapalım.
Adil bir oluyor, bravo.
Çözemez daha.
Çözemez o. Kim?
Çıkar şimdi.
Tamam bıraksınlar bak çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Çıkar. Bir saniye abi dur.
O kadar sihirbaz programı seyrediyorum Kanal dokuzda. Kanal Türk'te sihirbaz programı seyrediyorum.
Kafayı da bağlayacağız abi, ondan sonra çıkamaz.
Kim var onu söyleyen? Ercan, ben seni kardeşim biliyordum.
Ağzı kapalı mı? Şimdi arkadaşlar.
Akşam beraber mi?
Onun da fazlasını yastık yapalım.
Bir saniye.
Akşam gideceğiz değil mi? Beraber gidiyoruz.
Şimdi bir dört kişi tutalım bakalım. Bir, bir kişi de şuradan tutsun. Evet, uçtan birer kişi tutun.
Gel abi tutun buradan.
Bir, iki, üç.
Kaldıralım abi.
Şimdi Kubilay siz şöyle aşağı doğru yavaşça bırakın. Hayır hayır. Sen bırak Kubilay, sen de bırak. Yan tutacağız şöyle bakalım iyi bağlamış mıyız? Yaralı düşüyor mu?
Tam çevirebilir miyiz?
Ters çeviriyoruz.
Sallayabilir miyiz abi?
Taci.
Efendim abi.
Seni seviyorum lan.
Abi ama ben özellikle merak ettim.
Şimdi orayı yere bırakın. Kaldır.
Dik abi.
Abi atınca bir şey oluyor mu?
Yaralıyı indireceğiz iki noktadan. Mesela diyelim ki üst kattayız.
Şöyle
Şuradan ne yaptık? Uzun ipleri bağladık. Aşağı kısa kılavuz ipi gönderdik.
Yemeğe gideceğiz.
Mesela aşağıdaki duvardan uzaklaştırdı. Biz yukarıdan yavaş yavaş bıraktık. Bu şekilde gördüğünüz gibi her halükarda
Yere oturabilir
<laughs> Tamam. Normale getirelim.
Normale getir adamı.
He, öyle kılıç getirmiyor benzemez.
Adam gerçekten
Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi çok iyi bağlamışız. O tertemiz oldu. Bu bir de çabuk, çabuk sökülen bir düğümdür arkadaşlar.
Dur kendi sökeceğim dedi ama hocam.
Taşıma üstünü gösterelim abi şey yapmadan.
He?
Taşıma üstünü gösterelim sen.
Tamam.
Enkazla taşımayacağız. Üst kattan atıyorduk.
Gerçekten öyle.
Sonuçta
Burada herkes her şey komutla arkadaşlar. İsterseniz dört kişi bir geçin.
Evet, dört kişi geçsin.
Bir dört kişi geçin.
Şu şeyi toplayalım da.
Sağ baştaki komut verecek.
Sen oluyorsun her zaman.
Sen oluyorsun.
Kaldırmaya hazırlan.
Kaldırmaya hazırlan.
Kaldır.
Kaldır. Devam ediyorsunuz. Şöyle bir tur atalım.
Düz gidiyoruz.
Baş tarafına doğru. Mangalda bir ısıtın gelin arkadaşlar. Altından şöyle.
Sola, sola dönüyoruz. Şimdi adımlarımızı biraz hızlandırıp koşmaya başlıyoruz.
Koşma yok Ercan abi.
Şimdi burada bir hata yaptık. Yaralı taşınırken Baş tarafı öne gelecek.
Koşma yok.
Gidip gidip.
Ne olacak? İnsanlar yorulacak.